Çok da iddialı olmadığımız bir şehirken uzun mücadeleler, samimi mücadeleler, şehri seven, şehre katkı sağlayan, siyaseti nezaketle yapan, hemşerilik bilinciyle yapan, kimseyi öteki bilmeyen, kimseyi kötü bilmeyen bir anlayışla çok uzun bir yol yürüyüşü sonunda bugün bahsettiğim bu isimler, bahsedemediğim bugün burada olanlar, bugün hayatta olmayanların emekleriyle Allah memleketimizde gün olup 2004 yılında %6 oy aldığımız bu şehri %60 oyla Ferdi Başkan'a emanet edildiğini gördük. Büyük bir memnuniyet duyuyoruz. Burada bu büyük çadır çok anlamlıdır. Hayat şartları zordur. Maalesef enflasyon canavarı halen çok acımasızdır. Fiyatlar yüksektir. Gerçek enflasyon %80'in üzerindedir. Bugün en düşük emekli maaşı alan emekli maalesef 14.500 lirayla geçinmek, asgari ücretli 22.000 lirayla çocuklarını büyütmek, okutmak, ev kirası vermek, onları giydirmek, gezdirmek zorundadır. Bu şartlar altında sosyal belediyeciliğin, vatandaşın sıkıntılarını gören, onunla dayanışma içinde olan belediyeciliğin anlamı büyüktür. Bu yeni doğan bir bebeğe hoş geldin bebek demekten belediye başkanı için başlar. Hak vaki olduğunda toprağına kavuşurken sevdiklerine, arkada bıraktıklarına sahip çıkmaya, onun evinde gelenlere ikramda bulunmaya kadar bu görev beşikten mezara belediye başkanlığı açısından devam eder. Bu açıdan bizim gözümüz hiç arkada değil. Nasıl çalışıyorlar diye size sorduk. Neredeyse bir yıl tamamlanacak. Şehzadeler Belediye'mizde, Yunus Emre Belediye'mizde, Manisa'daki 18 belediyemizden 15'i bizdedir. 15'inden de büyük bir memnuniyet duyduğunuzu gördük. Özellikle dayanışmanın, yardımlaşmanın, yoksulluğa karşı mücadelede belediyenin sıcak elini sırtınızda hissettiğinizi gördük. Bundan memnuniyet duyduğunuzu, başkanlarımızı desteklediğinizi gördük. Onlara Türkiye'de ilk üçe girecek kadar büyük bir güven duyduğunuzu gördük. Onları kutluyorum. Size de onlara verdiğiniz destek için teşekkür ediyorum.
Son olarak şunu söylemek isterim ki dünya çok kötü dönemlerden geçiyor. Ukrayna'da savaş var, Filistin'de savaş var, Suriye'de savaş var. Şu anda birkaç gündür Suriye'de yeniden çatışmaların başlamasıyla hepimizin yüreği ağızlarında. Endişeyle izliyoruz, tedirginlikle izliyoruz. Orada derhal yeniden sükunetin hakim olmasını, çatışmaların durmasını bekliyoruz. Müslümanın Müslümana ateş ettiği, kardeşin kardeşi katlettiği, kanın kardeş kanının aktığı bir coğrafya istemiyoruz. Oraları karıştıranların kimler olduğunu biliyoruz. Ayrıca Filistin'de, Filistin topraklarını Trump'ın işgal etmek istediğini, Filistinlileri civardaki ülkelere sürmek istediğini, oraya kendi hayallerine uygun şeyler yapıp orayı sömürmek istediğini görüyoruz. Türkiye buna sessiz kalmamalıdır. Türkiye, İsrail'in devlet terörüne, Trump'ın Orta Doğu hayallerine sessiz kalmamalıdır. Ta Yaser Arafat'la Bülent Ecevit'in dostluğundan beri, Deniz Gezmiş'in Filistin davasına sahip çıkmasından beri Cumhuriyet Halk Partisi ve Türkiye solu Filistin davasının yanında, Filistinlilerin arkasındadır. Bunu bir kez daha ifade etmek istiyorum. Hangi siyasi görüşten olursa olsun bu sofrayı onurlandıran, hangi partiye oy verirse versin, Manisa'da oturan, Manisa'da emek veren, mücadele veren bütün hemşehrilerimi saygıyla selamlıyorum. Manisa'ya hizmet etmeye, Manisalılara katkı sağlamak için çaba sarf etmeye devam edeceğiz. Bir siyasi partinin genel başkanının kendi kenti onun için çok değerlidir. Her fırsatta bana göstermiş olduğunuz yakınlık için, sahiplenme için, Özgür Özel'in memleketi Manisa'da ne olacak dendiğinde bizim yüzümüzü kara çıkarmadığınız için, başımızı öne eğdirmediğiniz için her birinize teşekkür ediyorum. Teker teker ellerinizden öpüyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Bayrama hep birlikte varacağız. En güzel bayramları hep beraber kutlayacağız. Saygılar, sevgiler sunuyorum. Allah kabul etsin.
Sayın Genel Başkanımıza konuşmalarından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'i, Manisa Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ferdi Zeyrek'i,